İyi geceler, iyi akşamlar. Ben MERTSULTİ. Nasılsınız? Arkadaşlar, MERTSULTİ. Mert oğlumun adı, Sultan benim adım arkadaşlar. Sultan'ı kısalttım, Sulti yaptım. Hepsi bu. Takipçi arkadaşlarım soruyor. Takma isim mi, nick mi ee, diye. Hayır arkadaşım, benim ismim takma değil. Kendim gibi dobra ve net açığım. Her konuda şeffafım arkadaşlar, bakın. Bunu net olarak söylüyorum. Evet, adım MERTSULTİ. Memnun oldum efendim. Evet, geceye bir güzel kollektif. Katine'ye soruyoruz. Hala beni seviyor musun? Soralım. Seviyor mu? Hmm. Evet. Ben sana demir attım diyor. Ben seni hala seviyorum diyor. İletişime geçmek istiyorum diyor. İletişim. Ee, sen benim gönlümün baharı, çiçeği, gülüsün anlamında düşünceleri var. Hissettiklerimi sana karşı hissettiklerimi bir anlatabilsem diyor, diyor arkadaşım, aklınızdaki insan. Ee, anlatsam ne kadar e, böyle e, sana olan duygularımı, sevgimi anlat, ifade etsem diyor, mutluluklarım çoğalsın diyor. Peki güzelken ilişki anlatmadın da şimdi mi anlatmaya karar verdin? Nedir? Yani sevdiğini anladık, beni sevdiğini anladım. Peki neydi bu olayları bu duruma getiren bu ilişkimizi? Hı. Arkadaşlar, ben diyor ki arkadaşlar, ben geçmişte bir hata yaptım. Evet, seninle birlikteyken diyor, e, birlikteliğim esnasında diyor, ben gönlümü kaptırdım birine diyor. Hani seninle birlikteyken bir başka insanın gönlünü kaptırmış veya o insanın e, hikayelerine, yalanlarına inanmış, kabul etmiş falan artık arkadaşlar. Ve onu, ondan dolayı diyor çok pişmanım diyor. Çok pişmanım. Ee, çok pişmanım. Ben tekrar geri dönmek istiyorum diyor. Ben bu insanla e, yapamıyorum diyor. Sana geri dönmek istediğini söylüyor arkadaşım. Peki o insanı neden istemiyorsun? Nedir? Hmm. Şimdi burada diyor ki arkadaşlar, bedensel uyum, tensel uyum, sende bulduklarımın hiçbirini o insanda bulamadım diyor. Bundan dolayı diyor, ben sende tutuklu kaldım diyor. He.
Şimdi burada şöyle bir mantık yürütüyorum arkadaşlar. Ee, sonuçta o ayrılığı, o acıyı, o sıkıntıları yaşayan sizsiniz, benden daha iyi bilirsiniz. Ben duygularınıza tercüman olmak için söylüyorum. Şimdi bunu dinlediniz, mutlu oldunuz değil mi? Aa, beni seviyor, mutlu. Ama burada şöyle bir parantez açmamız gerekiyor. Seninle birlikteyken, mutluyken üçüncü bir insanı soktu. Onunla mutluydu. Değil mi arkadaşlar? Onunla doyumsuz şeyler yaşıyordu. Bamlanmak için söylemiyorum burada. İyi. O zaman iyiydi de şimdi o doyuma ulaştı. Tatminkar oldu. Tekrar size mi dönüyor? Bu ilişki bahçe kapısı mı arkadaşlar? Bu kadar basit mi arkadaşlar? Bunu da bir parantez açın da bunun arasında düşünün oldu mu arkadaşlar? Şahsi olarak ben, ben böyle bir durumda olmuş olsam ben onun ne sevgisini merak ederim, ne duygusunu merak ederim, ne özlemini merak ederim. Çünkü ben bir seçenek değilim arkadaşlar. Ben bir insanım. Benim oturmuş bir kariyerim ve kişiliğim var. Yani burada bu insanın bu şekilde düşünmesi sizi ne kadar basite indirgediğini anlatıyor. Bu benim düşüncem. Şimdi tarotlara tekrar dönüyoruz. Peki bu duygularda gerçek misin bana karşı dediğimde, bu duygularında bana karşı gerçek misin dediğimde evet diyor. Ben ee, ben diyor sana karşı duygularımda samimiyim diyor. Geçmişimi silip diyor. Tekrar sil baştan sıfırdan seninle hayata devam etmek istiyorum diyor. Peki şunu soralım arkadaşlar, merak ediyorum. Bu kadar basit mi? <laughs> Yok ya, yani bu kadar basit mi? Yani ben çocuk eğlencesi miyim? Bana bu konunun cevabını ver diye sorduğumuzda ise kafamda bir yol var diyor. Bu yolu yaptıktan sonra diyor bütün her şeyi toparlayıp diyor köklü bir şekilde, yani ağaç kökü gibi köklü bir şekilde sana döneceğim diyor. Ben onu anladım. Ben onu anladım. Ben şunu sormak istiyorum. Senin bu yaptığın doğru mu? Doğru mu? Bana bunun cevabını ver. Ben seni kabul edeceğim ya. Bak diyor ki ben sana diyor anahtar deliğinden bakıyorum diyor. Senin giriş kapını arıyorum diyor. Evet diyor, benim yaptığım doğru değil diyor. O anki bir maymun iştahlığım, flörtözlüğüm veya nokta noktalığım diyor. Bunu kabul ediyorum diyor bak. Bunu kabul ediyorum diyor. Ama diyor ondan da o zevki almak istedim diyor. Benim hatam burada diyor. Beni bu şartlarda kabul eder misin diye sorduk kartlara. Ne diyor biliyor musunuz? <laughs> Kartlar ne diyor biliyor musunuz sevgili arkadaşlar? Ee, sorduk ya beni bu şekilde kabul eder misin diye sordu size. Size ne diyorsunuz biliyor musunuz? Sen yılanla eş değerdesin. Yılan, yılan insanın koynuna girdi mi sıcaklık hissedebilir mi? Sevimlilik hissedebilir mi? O yılanla mutlu olabilir mi diyorsunuz. Tabii ki hayır. Yani bu saatten sonra bazıları için benim dönüşüm yok diyor. Bazıları için de istemsizce evet her ne koşulda olursa olsun gel diyor. Bak iki cevap var burada arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız yılanla aynı şeye girebilir misin? Yatağa hayır. <coughs> O yüzden istemiyorum diye. Bir grupta diyor ki iki cevap gelmiş burada. Aldım, kabul ettim, ben her şeye razıyım diyen bir faktör var. Burada iki faktör var arkadaşlar. Peki hangisi doğru bunun? Tarota soralım bakalım. Ya hangisi doğru bunun? Yılanlı olan tarafa da çektim, öbür tarafa da çektim. Şimdi diyor ki yılanlı olan tarafta tarot Katina hayır diyor. Duygularında hissettiği en doğru hissiyat diyor yılan olan diyor. Yani o insan bir yılan şeklinde görün diyor ve o insanla aynı sevecenliği yaşayamazsınız diyor. Aynı tatlılığı bulamazsınız diyor. Diğer tarafta ise diyor ki onur, gurur her şeyi ayaklar altına alan vasat insanların kabul ettiği bir konudur bu diyor. Bunun adı sevgi değildir diyor tarot kartları arkadaşlar. Bunu da aldık, kabul ettik. <clears throat> Her ne koşulda olursa olsun ben kabul etmesem de sen benim kapımı çalacak mısın? Sevdiğini anladık. Evet diyor, ben senin kapını öyle ya da böyle çalacağım diyor arkadaşım. Seninle kesinlikle bir yola gireceğim diyor. Seni diyor ikna etme yolunda çaba göstereceğim diyor. Ee, kabul etmesen de ben senin bu kapıyı zorlayacağım. Hatamı telafi ettirmeye çalışacağım diyor. Ama diyor ben gelirken sana diyor e, alyansla arkadaşlar evlilikle geleceğim diyor. Yaşamak için değil diyor. Evlilik için diyor. Yuva kurmak, aile olmak adına adım atacağım diyor. Çünkü sen benim değişilmez faktörümsün. Sırtımın dayadığım dağsın diyor. Net olarak arkadaşlar burada gördüğümüz şey Katina'da bu insanın seni sevdiği, kabul edip etmemek size kalmış. Kapınızı çalacak mı? Evet, alyansa bir alyansla senin kapını çalacak. Ben seviyorum. Evleneceğim diye. Yani beni affet diye. Valla nacizane yorum benden arkadaşlar. Karar ve takdir sizden. Yani kabul edersiniz, etmezsiniz. Ben her iki taraflı da doğru bir şekilde yorumu yaptım. Dobra ve net. Geri kalan size kalmış. Takdir sizin. Umarım şifa olur. Umarım ışık tutar arkadaşlar. Beğeni, takip ve yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Her zaman dualarımdasınız. Sevgiler, saygılar arkadaşlar.